Ya sikeceğim yine sabah olmuş ne güzel karınca sikiyordum ben rahat rahat. Zaten geçen sapıkin biri yataka attı. Ya yine ve örümcek der ne yazmış ayıp hala hala neyse. Hiç de yemeğim kalmadı napsam geyim üstümden istesem vermez suri. Ama yine de sormam lazım bir tane dana tasadı kalmış yiyecek. Ya yine dalga geçecek kesin ya mina atom bombası atigim. Neyse gidelim bari aç kalmak iyidir. Ya korkuyorum açmaya ya şimdi bu da sikmesin bizi geçen ki adam gibi. Hey hey gay müslüm gay müstüm kapıyı aç komsu. Ne var lan yine fakir piç. Ne küfrediyon lan yarrak sadece yemek işlemeye gelmiştim. Sana demiştim sana yemek falan yok fil dasagi var. Lan olamaz ben fil dasagin çok korkarım olamaz. Hemen kaçmam lazım benim fil dasagi fobim var görünce azıyorum ya kendime gelemiyorum bir saat. Ulan esek Müslüm azıyordum neredeyse derdeyse kıyafetlerimi giyeyim de azmayayım bunlar azgınlık engelleyici kıyafetler. Ulan şu Müslüm'ün evine bak koyun sike sike zengin olmuş gey. Bir de benim bak boklu dedemden kaldı iki gün sonra belediye yıkacak. Ben de evimi odundan yaparım daha güzel olur boklu Müslüm kiskansın. Hemen odun kırmaya gideyim. Şu ağaç çok kalınmış, çok uzun, tam yemelik, aman kesmelik. Oh be ya Ragim, yoruldu odun kırmaktan balta gibi musala. Hemen bok yapılma evimi yıkayım. Ama ilk önce taş eşya yapayım çok güçsüzüm ya. Taşları da hemen dağsaklarımın arasında ceviz gibi kirayım. Of yandı ama dayan lazım. Keşke buz gibi su olsa da da sagımdaki sıcaklık gitse. Geçen hafta biri sikmeyi calismisli çok korkmuştum. <laughs> Eşyalarımı da yapayım. Ya sikeceğim bu türlü yapamadım. Evinde amina koymazsam. Arkadaş üstteki muhteşem heykeli kırmıyorum çünkü o benim atalarından kalma bir güç göstergesi.

ياسر رجل ميلا رزنك بالتخمام وبالشيخ عالم بايله ولاد الحومة اشوات النم شرف العينين بالخير ماهيش مسيلا ابي مداح ساكي ما بعين زيدي كيف الزيلة ومربط في زريبة وخطوة السكينة مكيلة يحبوك بري ما عندك شي عيلة نعيشو في سيسيام حكمه ولاد المتحيلة çok açıldım yemek bulmam lazım orada çok güzel bir buğday var tam ağzıma layık ya canım çekti ben amila kodumun fakiri benim dedemin kurutulmuş taslakları bilinci mi yiyorsun? Ya yeter seni de dedeni de esek sudan gelsiye kadar 45 cm'lik yardımı sokarım. Olamaz lütfen yapma benim götüm çok küçük korkarım. Bekle şu zamanları topluyon sonra senin götü toplarım. Kaçmış yarım götmüştüm. Oh be sonunda karnım doyacak. Hemen yemek yapayım. Oh be doydu karnım Müslüm de benim yara kimi yesin. Ben onu soyacağım o görecek muhteşem bir planım var ama ilk önce 31 lazım. Sabah onun evine gireceğim eğer görüp uyanırsa diye tuzak da kuracağım garanti olsun. Bekle sen Müslüm. <laughs> İlk önce örümcek ağı almamız lazım. Sonra ep yapacakız. Şimdi bize halı lazım ama halı olmadığı için Travesti Selami'nin evindeki dörlü halıları alacakız. Yeneli. Hemen gidelim. Bu evi her gördüğümde korkuyorum. Dördü halıları alalım. Şimdi tuzuğa kuralım Cükar kazalim içine girsin içeride pipi balık la ona dön masajı yapsın. Derin kazdım bir de buraya düşse yaragi kopar Çok gizli tuzagimizi koyalım hiç de belli olmuyor. Oh sabah olmuş gideyim de sikeyim sunu. Gizlice kapısına asitli döl atayım. Aha kilit yandı. Amk zengini hamburgeri yememiş. La Elmasları odasında mı saklıyor bu gey? <laughs> Tuvalete bak boklu boklu her yer amk. <laughs> Lan yatıyor siksem mi acaba? <laughs> Neyse sandık var. O elmas bak bebeğim gibi. Bu kitapta ne ya? Oha evin tapusu ben bunu değiştirip kendinin yaparım. Lan sen kimin elmaslarını calyon dövcük. Lan olamaz Müslüm uyanmış olamaz. Siktir git dassak. Kaçmadan gel buraya sikerim seni. Ben seni ucakta sikerim. Ver lan evin tapusunu bari. Sen anca benim yarrami tapusunu alırsın. Ama ayağım Ne oldu lan Müslüm Gürses? <laughs> Abi özür dilerim yerden yalarım serbest bırak senin dastana kurban olurum. Hayır seni gömeceğim kırık ayak sana yardak masajı yapar artık. Abi daha sani yiyik ya lütfen sik ama buradan çıkar. Hayır orada kalacaksın ağla dassak kafali. Oh ne güzel de gömdün bok bulur seni. Yeni evime de gideyim bari ohoho. Evin tapusunu da kendi üzerime alayım da polis gelince sıkıntı olmasın. Oh artık zenginim ya. Kendi evime de gideyim enayi malı. Mis gibi ev oh be. Kendime elmas set yapayım da güdlü olayım. Oh ne güzel zırh. yatmaya gideyim bari oh be mis gibi yatak eşyalarımı da koya bir esek müslüm bun dört fisket misse of lan